Burada bir şeyler oluyor. Sonra o olana başka bir isim konuluyor. Biri bıçaklanıyor ama düştü deniyor. Biri dövülüyor, meğer kafasını çarpmış. Hakikat el birliğiyle çarptırılıyor burada. Benim de oyun dediğim şey bu işte. Ama sen dün buna katılmıyordun. Lağım diyordun. Ne oldu? Gerçekleri konuşursak sana yardımcı olabilirim. Arkadaşlarının ölümünde kimin parmağı varsa hepsinden tek tek hesap sorulur.
Doktorun bu bir oyunsa eğer çok ciddi bir oyun. Bu oyunu bozanı yaşatmıyorlar.
Geçmiş olsun.